Huu! Delolar.
Bende sadece o var herhalde.
Yok ya. Görmemişizdir.
Ben kimseyi görmedim. İnen de görmedim. Ama çatışma çıktığına göre ya da adam bize atıyor.
Nasıl?
Aa, yeni indi biri önüme.
Marked a location.
Ne ayak anlamadım. Yelek bulamadık ya.
Adam karşı tepede. Şeyde.
Şurada mı?
Marked a location.
Lan düş artık ya.
Düşmedi. Emre vurdun mu onu?
Yok ama ölecek birazdan.
Çok yedi benden ya Emre o.
Marked a location.
Arkandayım.
Adam çok yedi ama işte.
Biri baygın.
Sanıyorum ya. Mal mal iş yapıyoruz yemin olsun ya.
Bunlar Osman'ı tuttum Emre.
Tamam.
Kaptan Emre gibi.
Ya mini bıraktım buraya.
Watch out!
Adam burada. Oo, red zone vermiş lan.
Emre enerjimiz şimdi.
Beyler adamlar
Watch out!
Gelsinler abi.
Sağda birini bulamadım.
önümüzdeki bina sanırım. Oraya gitmiş kanka.
İki kişi baygın abi orada.
Kaçı?
İki.
İkisi.
Hı hı.
Solda biri vardı solda.
Bilmiyorum. Bakacağız şimdi bakalım.
Lan sağda duvar dibi.
Watch out!
Benim canım çok az ya. Hareket etmiyorum. Gitti.
Biz bir...
Adam kaldırdılar Emre.
Aa harbiden ha.
Emre silah mı var bu tarafta? Ne yapıyorsun?
Şu önümüzdeki kulede adam. Şey garajda.
Kayada var biri. Kaya.
Aynen.
Yere yat Osman.
Kafayı. Aha bayıldım. Öbürü yukarıdan bazuka attı. Neyse doğum yerine yakınım hiç olmazsa. Kaya arkasındaki kafayı yedi ama bir şey olmaz.
Doğum yerine yakın değilsin ya.
İçeride. Garajda içeride. Doğum yeri.
Bunu kaldırdılar. Buranın işi bitti.
Bak bana 2 kill verdi. Ha öyle mi? Bir daha beni kaldıramıyor mu?
Hı hı.
Allah
Yok künyeni alacağım ben seni.
Arap da kaldıramıyor.
Birazdan kaldıracağım onu.
Allah.
Arap da.
Hacı düştüm düşüyorum. Yer durabilir.
Gitme hiç, gitme hiç Emre.
Sen ölmemişsin ya. Ben seni öldün zannediyorum.
Ben de öyle konuştum öleceğim gibi ne bileyim niyeyse. Hı.
Gözüm kararıyordu.
<laughs>
Nerede bu dayı? Gördüm. O nasıl sekti la önümden? Benim pingim de iyi aslında. Niye öyle sekti? Bitirdim.
Evet.
Ya benim pingim de iyi. Niye böyle şey yapıyor adam? Onu anlamadım.
Yakıt bitti. Helikopter arka. Arka helikopter.
Yağmur şey değil mi? O ne ya? Helal olsun. Helal.
Helikopter patladı.
Ha.
Ne almışım ben ya bazuka? Keşke RP7'yi bırakayım. Ha yine yaptı o.
Tamir ettiler gidiyorlar. O ne lan? Roket bana çarptı abi.
Ağaca çarptı be.
Bakayım vuramamış.
Patladı mı?
Adamlar indi kaçıyor.
Neredeler bu abi?
Watch out!
Hiçbir şey yok ki. Roket mermim yok.
Neredeler lan bunlar?
Eve girdi eve. Roket mermin var mı Osman?
Var.
Biraz var.
Ha.
O 3 adamın bütün roketlerini zaten Osman abi topladı ya.
Bir de dürbün ver bana.
Neredesin sen abi?
Tepedeyim bak burada.
Watch out!
Emre. Ha gidiyor.
Oğlum arkadan vuruyor. Hay. Yok ne? Çünkü o
Araç araç.
Allah belanı vermesin.
İkisi de baygın ya.
Ah Rezdom. Eyvah eyvah.
Red zone.
Arabaya binebilir.
Red zone patlar.
Geliyor bana doğru geliyor bomba ya. Verdim sana değil mi lan ben mermi? Dürbün atayım abi gel.
Bunlar 3 kişi basmış burayı.
Hı hı.
Bir kişi aşağıda.
Araba patlayacak.
Aha baydım adam.
Helal.
Bayıttı mı? Ha, iyi. Tamam, şey yapıyorduk ya.
Ama bu arabayla gelenler farklı takımmış anladığım kadarıyla çünkü.
Yapıyor.
Aynen aynen.
Ah ya şunu alayım ben ya. Üçlemeli olan. Dürbün atayım mı abi dürbün?
Hangi evde Biden Emre?
Şey, evin dışındaydı ya adam.
Düşman görüldü.
Evin içinde görüyorum. Versene Osman dürbün. 4 olur, 3 olur.
Gel bu tarafa gel. Arabanın yanından uzaklaşalım şöyle. 4 mü? 4'ü al, atayım mı?
4 ver. Ha olur, 6 daha iyi olur.
Ah 6'yı al. 4'ü aldım o zaman geri. Şimdi takayım şunu.
Evin arkası.
Nerede gördünüz abi?
Bu tarafa geçti.
Watch out!
Alana mı gidiyorlar diyorsun?
Ağaçta şurada. Body 7. Şu ikinci body 7.
Hangi ağaç Osman?
Şuradaki abi. Sen o taraftan görebilirsin.
Enemies ahead!
Orayı bir bazuka atayım da. Yatar büyük ihtimalle. Yatar. Baygın abi.
Emre şu an sana açısı olması lazım. Ha kaçıyor kaçıyor.
Ha gördüm gördüm.
Arabayı alayım geleyim mi?
Öldü.
Öldüler.
Arabayı alayım geleyim mi? Tamir kiti de var bende.
Al gel al gel. Al gel.
<clears throat> Dur. Hemen. Alan gelmeye başladı herhalde değil mi lan? Aa vallahi alan geliyor. Yok gelmiyormuş lan. Yok araba iyi herhalde ya. Arabada bir şey. Benzin de iyi gibi.
Anam Groza varmış bunda.
Arkasında silah yok.
Ha aynen onu söyleyecektim bak söylemedim ya. Doğru, Groza vardı onda.
Lan helikopter tamir olmuyor değil mi o helikopter şimdi?
Yok.
Yok abi maalesef.
Var mı güzel bir şey? Geleyim bakayım mı çantaya?
Yok yok.
Bak.
Gidelim. Bas. Emre'nin yanında C'ye bas.
Oy ne kastı lan.
Abi arabayla gidersek bizi anında patlatırlar. Buradan sonra taban vay.
Aynen öyle, aynen. De çok açık ya.
Yukarıya doğru çıkmamız lazım abi.
Düşman görüldü.
Hiç enerjimiz kalmamış ya.
Bende var abi, vereyim istiyorsan.
Şöyle dur şuraya içeriye bakayım bulamazsam. Ha, kit var. Şey var.
Helikopter var yukarıda Emre.
Nerede helikopter?
İyiymiş.
Marked a location.
O zaman birileri de gösterir o zaman şimdi.
Rezon verdiler karşıya bak.
Bende de var ha. İki tane hava saldırısı galiba. İki tane mi? Aa, yok.
Bende de bir tane var.
Bir tane varmış.
Bende de bir tane var. Nerede lan? Biri aşağıdan çıktı.
Tamam, buradakiler öldü abi. Bunlar iki kişiymiş.
Aşağıdan biri sıkıyor.
Ha?
Aşağıdan biri sıkıyor.
Tamam abi.
Tamam.
Abi yerimizi biliyorlar.
Konuştun mu sen aşağı?
Çıkın oradan bence.
Gördüm yerlerini. Şimdi bazukayı gönderiyorum bak. Aleyküm selam diyor. Bak gördün mü? Aleyküm selam. Gördün mü?
Helal. Nerede o?
Helalsin abi.
Ha burada bak.
Evin içinden sıkıyorlardı abi az önce.
Enemies ahead!
Bayıldı da ölmedi.
Sağımız var Emre.
Watch out!
Görmeye çalışıyorum. Şöyle şu tarafa bir red zone verdim. Belki o taraftan geldi ses de. Nerede yerini tam görmedim.
Hepsi alan dışı. Solu tutuyorsunuz mu siz?
Yani bakıyorum ama göremiyorum.
Binaların şu tarafına bakıyorum. Eğer çıkarlarsa buradan görürüm çıktıklarını abi.
Bak şuraya. Aa burada herif. Burada burada burada.
Nerede?
Burada.
Enemies ahead!
Ulan gördüm orada hareket gördüydüm. Keşke görseydim. Çünkü orada kaldı.
Enemies ahead!
Soldan çıktı abi adam. Alana geliyor bir tanesi.
Nerede?
Solda değil mi?
Sol tarafta. Şu tarafta. Oradan tepe arkasından gelecek şimdi.
Watch out!
Oy herif de AVM almış. Aynı anda gördük yaptı da gördük. Gördün mü yeri? Kulübenin yanında iki kişiler.
Yok.
Oy. Bana doğru geliyorlar.
Geliyor abi.
Bana doğru geliyorlar. Helal abicim sağ ol. Yatmış yerdekine aslında iki kişi öldü lan.
Öldü.
Öyle.
Öldü.
Helal.